İtaatkarların münacatı. İmam Zeynel Abidin Ali bin Hüseyin aleyhisselam. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İlahi, sana itaat edenler sevginle aydınlandı ve sana yönelenler rahmetinle kurtuluşa erdi. İlahi, sana boyun eğenler izzet buldu, sana secde edenler nurla yıkandı. İlahi, sana itaat etmenin tatlılığı kalplerini ihya etti. Seni zikretmenin huzuru gönüllerini ferahlattı. İlahi, ben de itaat edenlerden olmak isterim. Ama nefsim beni aldatır, hevam beni yorar ve günahlarım yolumu keser. İlahi, sana yönelmeye azmettim ama zayıf iradem beni engelledi. Senin yardımına muhtacım. Ey kullarına güç veren Rab, İlahi, senin rızanı arzuluyorum. Ama nefsimin esaretindeyim. Beni özgür kıl ve itaatinde sabit ayaklı eyle. İlahi, itaatinle kalbimi diri kıl ve zikrinle dilimi süsle. Beni ibadetinle şereflendir ve razılığınla taçlandır. İlahi, sana itaati sevinç bilen kulların gibi beni de huzur ve yakin ile yaşat. Beni gafletten uyandır ve kalbimi seninle huzurlu kıl. Ey merhametlilerin en merhametlisi, beni sana itaat eden sadık kullarından eyle. Rahmetinle beni isyana düşmekten koru.